Diğer hastanın işini bitirdiğimde döndüğümde e, beni acilden aradılar. Acilden arandıktan sonra tam telefonu kapattığım an bana bakacak mısın artık diye birisi o taraftan seslendi. Ben de kendisine dönüp ya pardon sorun neydi dedim. Kendisi başka bir hekim arkadaşımıza daha önce muayene olduğunu ve e, şimdi kontrol zamanının olduğunu, kontrolün yapılmasını istediğini söyledi. Ben dedim ki hani bu işlerde e, hani ilk doktorunuz kimse onunla görüşmeniz lazım, ona randevu almanız lazım. Zaten gerekli ilk müdahale yapılmış ve atelleriniz olduğu için durumunuz da acil değil diye belirttim. Bunun üzerine şahıs bana akıl verme, bana bakacaksın diye bir girişimde bulundu. Ben de çok şaşırdım açıkçası. Yani hiç beklemediğim bir ifade. Dedim be yani böyle bir usul yok dedim. Hani böyle bakmamız size mümkün değil. Siz kendi doktorunuzu şey yapın ve gerekeni yaparlar dedim. Dedi ben başsavcıyım dedi. Cumhuriyet başsavcısıyım. Seninle uğraşırım dedi. Ben de öyle deyince yani dedim ya sizin haklarınız varsa bizim kendi haklarımız da var. Ve e, gerekli yerlere gidip şikayette bulunabileceğini resmi yoldan gerekli hani şeyin yapılacağını söyledim. Bunun üzerine şahıs odadan çıkmadı. Sesini yükseltip parmak sallamaya başladı. Bana ben hani normal yolla konuşmaya çalışmama rağmen böyle ben suçluyum çünkü bana bağırarak konuşma şu bu demeye başladı. Sanki kendisiyle bağırarak konuşuyorum çünkü. Ben dedim beyefendi sizle ben diyalog kuramıyorum. Çıktım odadan gittim. Başka bir hasta vardı. Kalp, e, kalp damar yoğun bakımda yatıyordu şahıs. Ben ona baktım. Geri döndüm. Geri döndüğümde bir baktım ki e, Defne Hanım dışarıda kapı kapalı bir şekilde bizim polikliniğimiz kapanmış. Hastaların hepsi kapının önünde bekliyor. Ondan sonra biz Defne Hanım'la içeri girdik anahtarımızla. Bir baktık savcı bey orada oturuyormuş. Biz de kendisine bakın diğer hastaların işini yapmamızı engelliyorsunuz. Adli vakalarımız var. Ondan sonra bizim heyet hastalarımız var, diğer hastalarımız var. Bizim işimizi engelliyorsunuz. Nüfusunuzu kullanarak bu e, yani diğer hastaların sağlık hakkını iş, e, yani işgal ediyorsunuz resmen dedik. Adam daha da sinirlendi, bağırmaya başladı, parmağını sallamaya başladı. Biz böyle olunca güvenliği çağırdık. Güvenlikten iki kişi, bir de hastane polis memurumuz geldi.